Sevgili seyirciler, Boğaz T V ekranlarından bir canlı yayına daha sizlerle beraberiz. Büyük deprem felaketinin ardından e, kan anonsu yapılmıştı. Kan lazım e, özellikle yaralılar için. Şimdi hemen şöyle ön tarafa doğru alıyorum. Burası hemen Cumhuriyet Meydanı. Bakın burada e, büyük deprem felaketinin ardından kan e, vermek için adeta mobil araçlara, Kızılay'ın mobil araçlarına akın eden Çanakkale'liler ve gençlerle dolu. Özellikle Çanakkale e, deprem felaketinin hemen ardından yardım kampanyalarının e, başladığı birçok e, belediyede, tabii hepsi AFAD koordineli, e, tüm belediyelerde, tüm sivil toplum örgütlerinde e, depremzedeler için kampanyalar başlatıldı. Kan verme kampanyaları da bunlardan bir tanesiydi. Kızılay'ın mobil aracı burada ve görüyorsunuz çok yoğun bir kalabalık var. Çanakkale'liler depremzedeler için kan vermeye koştu diyebiliriz. Adeta kuyruk var, hatta tek belki araç yeterli değil. Burada oldukça fazla sayıda Çanakkale'liler, gençler kan vermek için Kızılay aracın, aracının önünde sıraya girmiş durumdalar. Ayrıca sevgili seyirciler, şunu da ifade etmiş olayım. E, depremin ilk anından sonraki dönemde Çanakkale'de hemen yardım kampanyaları da e, başlatıldı. O yardım kampanyaları da büyüyerek devam ediyor. Hepsi AFAD koordinesinde gerçekleştiriliyor. Bu arada yardım yapmak isteyen Çanakkale'liler AFAD'ın internet sitesine girerek oradaki S M S'lere e, mesaj atabilirler. yirmi T L bir S M S'in bedeli ve orada e, I B A N numaraları da var yardımla alakalı. Oradaki e, bilgileri de e, edinerek depremzedeler için yardım gerçekleştirilebilirler Çanakkale'liler. Ee, burada yoğun bir kalabalık var. Hava da soğuk. Soğuk havaya rağmen Çanakkale'liler, burada Çanakkale'liler, Çanakkale'li gençler burada depremzedeler için e, kan vermek için burada bekliyorlar. Sıraya girmiş durumdalar. Şurada da çadırı var hemen. E, burada hemen formlar doldu. İçeri bir girelim. Burada formlar dolduruluyor. Kan vermeden önce form dolduruyorsunuz biliyorsunuz. Burada gençler bakın böyle kurulan çadırda e, formlarını dolduruyorlar. Ardından sıraya geçiyorlar ki oldukça yoğun bir e, sıra var. E, deprem felaketinin ardından Çanakkale'liler. Bakın burada da buraya da iki, iki tane e, şey koymuşlar. Burada da herhalde e, kan alımı yapılacak herhalde bir süre sonra. Çünkü diğer araç biraz yetersiz kalmış. Çok yoğun kalabalık var. Burada da formlarınızı dolduruyorsunuz. Hemen içeride e, merhabalar. E, hemen içeride de sevgili seyirciler kanınızı veriyorsunuz. Formu doldurduktan sonraki dönemde ama dışarıda epey bir kuyruk var. Havada soğuk. Burada çok sayıda genç var. Bakın onlar hem formlarını dolduruyor hem sırada bekliyorlar. Ee, şöyle de gösterelim.
Çanakkale'liler deprem felaketinden ardından kan vermeye koştular. Dediğim gibi birçok e, ticaret borsası, ticaret sanayi odası da birçok kampanyalar başlattı. Hepsi AFAD e, koordinatörlüğünde gerçekleştiriyor bu yardımların. Dediğim gibi Çanakkale'liler de e, deprem yardımı kampanyasına katılmak için AFAD'ın AFAD'ın sitesine girip oradan gerekli bilgileri, gerekli e, I B A N numaralarını alıp yardımlarını gerçekleştirebilirler. S M S kolaylığı da sağlanmış. Bir S M S yirmi T L e, depremzedeler için e, yardım etmeyenler için, yardım isteyenler, yardım etmek isteyenler için böyle bir e, kampanyada başlatıldı AFAD koordinatesinde. Burada isim tek tek isimler okunuyor. Formlar olduktan sonra formları teslim ediyorsunuz sevgili seyirciler. E, ardından da dediğim gibi e, kan vermek için bekliyorsunuz ve bu hava soğuk. Bu soğukta e, Çanakkale'liler depremzedelere kan olmak için e, kanlarını burada e, veriyorlar. Ve buradaki kalabalık her geçen dakikada e, artıyor sevgili seyirciler. Bunları size e, bildirmiş olalım. Kan vermek isteyenler e, hafta boyunca da devam edecek. Burada araç burada olacak. E, kan bağışı aracı. Çanakkale'liler gelip burada e, kan verebilirler. Kan bağışında bulunabilirler depremzedeler için. Hemen şöyle. Evet. E, gelişmelerle tekrar ekranlarda olacağız sevgili seyirciler. E, bir başka yayında tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle.